Yeşil renkli T-Rex dinozor ormanında yaşıyordu. Kocaman, güçlü bir dinozordu ama bugün karnı çok açtı. Yemek bulmalıyım diye mırıldandı T-Rex. Ormanda avlanmak onun için hiç zor değildi. Ama bugün yollar fazlasıyla karışıktı. Yemeğe ulaşması için doğru yolu bulması gerekiyordu. T-Rex ormandaki karmaşık yollara bakarak düşündü. İlk hedefi yemeğin gizli olduğu bir yerdi. Ancak buraya gitmek için önce birkaç tehlikeli engeli aşması gerekiyordu. Yanlış bir yol seçerse ya da fazla vakit kaybederse açlıktan bitap düşebilirdi. Yolum üç numaralı bloktan başlıyor diye düşündü T-Rex. Orada büyük ağaçlar arasında gizli bir geçit vardı. Bu geçidi bulursa yemeğe bir adım daha yaklaşacaktı. T-Rex üç numaralı bloka geldiğinde dev ağaçlarla karşılaştı. Aralarından geçerken yerde büyük kayalar gördü. Ama güçlü olduğu için bu kayaları kolayca kenara çekti ve yoluna devam etti. Sıradaki hedef beş numaralı blok dedi kendi kendine. Orada bir nehir var. Onu geçmem gerekiyor. T-Rex beş numaralı bloka geldiğinde nehrin derin ve hızlı aktığını gördü. Ama T-Rex güçlüydü ve hızlı düşünüyordu. Yakınlardaki dev bir kütüğü nehrin üzerine yuvarlayarak köprü yaptı. Bu köprüden geçerek yoluna devam etti. Artık T-Rex yedinci numaralı bloka ulaşmıştı. Karnı daha da fazla guruldamaya başlamıştı. Bu blokta yoğun çalılıkların arasında onun için gizlenmiş büyük bir yemek vardı. Kocaman, sulu bir av. Sonunda diye bağırdı T-Rex. Doğru yolları bulmuş ve tüm engelleri aşarak yemeğe ulaşmıştı. Yemeğini afiyetle yerken T-Rex, güçlü olabilirim ama bu yolculukta doğru yolları bulmak asıl meseleydi diye düşündü. Doğru yolu takip etmenin ve sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu anlamıştı. Haydi sen de yolları oluştur, dinozoru başlangıçtan bitişe ulaştır.